Hepinize merhaba, bugün sizlerle Hunger Games'in ilk bölümünü çekiyorum. Yanımda kimse yok. Arkadaşlar bu Hunger Games'ten sizden like patlaması istiyorum. Hani atarsınız inşallah. Bana arkadaşlar abone olmayı, yani abone olmayanlar sağ üst köşeden abone olabilir. Yani videoyu küçültün. 2 saniye video beğenin arkadaşlar. Videoyu küçültün. Ve paylaşmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. İstediğin şeyi söylersiniz ya. Ben yapabilirsem çekerim istediğiniz videoları arkadaşlar. Tamam. Bekleyelim şimdi. Aa, troll kafası. Dem, dem. Ya kimseyle TM olamam şimdi. Olacaktım da olacağım. Asit ablam var arkadaşlar, o yüzden. Troll kafasıymış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben de yani daha ne kadar var? Tam bir dakika kalmış. 30 saniye kalması lazım. Ya arkadaşlar. Şimdi neyse 30 saniye kalmış mesela. Şu troll kafası içinde bombalı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Was team mı? Yes I do yazalım. Yes I do. Ana başladı. Biz görmedik. Oh, baba. Aldığım her şey gitti. Şöyle. Arkadaşlar bende bir şey lag var, o yüzden şeyler gözüküyor, buralar etraflar gözüküyor. Burayı tam olarak oynamadım ama hatırlamıyorum burayı oynadım yani, burası yeni bir oynadığım map. Hop. Şunu öldür öldür. Tamam. Gel. Q A I D O.
çekiyorum. Gelin takip edin. Benim konuda ayakkabı. Şu an video çekiyorum. Tamam. Ya adam da hiç kulak vermiyor. Neyse. Kim oldu lan onu? Lan lan lan. Bir git oğlum sen. Sen bir git lan. Kaç. Dur, adam ayıp olmasın diye şöyle şapka da atalım. Onlar gelmesin. Demir ayak. O giysin. İşte gidiyorum. Kaç.
Bu bizim troll abi. Lan. Hayır, senin yüzünden kaybettim o adamı. Senin. O chest'e bakma, yoksa seni öldürürüm oğlum. Aa, orada. O değilmiş, o şerefsiz adam. Tövbe. Aklımdan geçti bildiğin. Öl. Ölmeye hazırlan. Iaa. Adam dünyası. Ah! Gel. Gel. Duymuyorsun beni herhalde. Evet doğru duymuyorum.
Hayır troll. Hayır o troll. Oha, adam demir set diamond kılıç olmuş. 3 3 vs hadi. Hadi. Kim yener? Kim? Teke tek kaldık. Ayva yedim. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. <laughs> Bir el daha oynayalım mı? Yok, oynayalım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz ve başta demiştim zaten, abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Troll kafası için bir sürü bomba bir like istiyorum arkadaşlar troll kafası için. Ve bu videoyu burada bitiriyoruz ve bye bye.